How old am I? What? No. I said Evan. Well done, but you said the wrong answer first. What's your in? No.
You don't have bag or something, right? Okay. Okay.
That's your dream job.
Herkes güzel bir tatil yapmak için Ege'ye bekliyoruz.
iki bin yirmi üç yılında Türk turizmi belki de tüm zamanların en iyi yılını yakalayacak yeni bir rekora imza atıyor.
Özellikle geçen senenin Mayıs ayına göre Türkiye'de yüzde on altı artış, ee, ama ilk beş ayda ise yüzde yirmi dört gibi bir fazla bir artışla sezona başladı. Bu iki bin yirmi üç yılının iki bin yirmi ikiden ve on dokuzdan daha iyi olacağının büyük bir göstergesi. Ee, burada en önemli pazarlarımız Rusya ve Almanya yine, e, ardı ardına olarak ilk ilk sırayı paylaşıyorlar. Ama gözüken o ki rezervasyon akışı, e, bundan sonra hem deprem hem seçim hem de sınavlardan sonra havaların da ısınmasıyla da hızlı bir şekilde devam edecek ve yıl sonunda hedeflediğimiz altmış milyon turist elli beş milyar dolar girdiği yakalayacağız gibi gözüküyor. Hepinizin bildiği gibi geçen sene elli beş milyon turist kırk beş milyar dolar elde eden Türkiye bu yılda iki bin yirmi üç turizm stratejisi olan altmış milyon turist elli beş milyar doları yakalayacak. Bu Türk turizm tarihinin tüm zamanların en iyi yılı olarak, e, tarihteki yerini alacaktır. E, diğer taraftan baktığımızda bayram bereketiyle geliyor. Özellikle dokuz güne çıkartılmasından dolayı, e, burada herkesin planlama yapmasından dolayı da turizm sektöründe pozitif bir etki yarattı ve turizmciler bunu olumlu karşıladı. Özellikle bu dokuz gün içerisindeki rezervasyonlarda da, e, ortada beş günlükte bir, e, kit-, e, yoğunlaşma görüyoruz. Bu beş gün, dokuz günün beş günü özellikle çok yoğun. Kimi yerlerde ilk beş gün, kimi yerlerde son beş güne doğru bir, e, pik nokta görüyoruz. A, ama şu bir gerçek ki dokuz gün olmasının bir başka faydası da özellikle şehirlerin çıkışlarla şehire dönüşlerde insanlar daha erken veya daha geç çıkarak şehrin giriş ve çıkışlarındaki trafiğin rahatlamasına da sebebiyet veriyorlar. Hem biz turizmcilerin dokuz günlük tatil olmaklığından dolayı hem de şehir giriş ve çıkışlarının trafik, e, trafik yoğunluğunu önlemek amacıyla da fevkalade doğru bir karar oldu. Turizmci bayramda diyebiliriz ki çifte bayram yaşıyor. E, bu arada iç pazarda en çok bayramda revaç gören yerler Ege oluyor. Çünkü Ege herkese hitap eden bir, e, ürün yelpazesine sahip. Ege'nin özellikle yaşam tarzı çok büyük bir çekim gücü oluşturuyor. Deniz kenarında gece saatlerine kadar canlı bir hayatı olan yaşam tarzı, e, iç pazardaki yerli turistin çok talep gördüğü ve rağbet gördüğü bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. E, burada da, e, İzmir'in bu yaşam tarzı yanı sıra herkese hitap eden ürün yelpazesi de burada Ege'nin çekim ve cazibe gücünü arttırıyor. Diyebiliriz ki bin liraya da bin euroya da herkesin konaklayabilme imkanının olduğu, e, konaklama imkanları var. Kalabilecekleri yerler var. Ege bu açıdan dolayı da bu zengin çeşitliliğinden dolayı da iç pazarda büyük talep görmektedir.
E, bizi için en önemli şey e, burada iç pazardan sonra dış pazarın gidişatı. E, seçimin öncesine kadar ağır giden rezervasyon akışı seçimlerden sonra normale dönmeye başladı. Özellikle iki ana pazarımız olan Almanya ve Rusya'daki rezervasyon akışları artmaya başladı. Ama bir farklı olan özellikle özellikle Akdeniz bölgesinde aynı çanakta olduğumuz İtalya'nın da iki bin yirmi üç yılındaki oda rezervasyonlarının artışı dikkat çekiyor. Geçen yıla oranla yüzde yetmiş beş İtalyanlarda bir artış var e, ve bu konuda da turizm pazarındaki çeşitlilerimizi yavaş yavaş arttırarak iki bağımlı olduğumuz ana pazarın dışında diğer pazarlarda da yeni yeni artışlara başladı. iki bin yirmi üç yılı tüm zamanların en iyi yılı olacak diye biz şu anda hedefimizi koymuşken bayramda son derece e, burada bereketli geçecek gözü-, gözüküyor. Şu anda e, Kurban Bayramı'nda hemen hemen doluluk oranları yüzde yüze yaklaştı. Last minute dediğimiz son dakika satışlarıyla zaten hızlı bir satış şu anda e, grafiği görüyoruz. Ve bu yüzde yüz e, doluluklar içinde hemen hemen her bölgemizde e, son yerlere artık vatandaşlarımız rezervasyonlarını yaptırıyorlar diyebiliriz. Rezervasyonlarını muhakkak e, bildik ajantalardan alsınlar ya da otele arayarak konfirme etsinler bu ajantanın otelle çalışıp çalışmadığını. Çünkü her bayram karşımıza çıkan özellikle rezidans, villa kiralamalarında ve otel kiralamalarında hackerların sahte site yaparak vatandaşlıklarımızı dolandırdıklarını görüyoruz. Bu konuda da bayram vesilesiyle bir kez daha kendilerini uyarmak isteriz. Ve herkese iyi bayramlar diliyoruz.